Eski İstanbul'u anlatırken genelde az arabadan, bol yeşil alandan, takım elbiseyle dolaşılan Beyoğlu'ndan, doğal ve ihtişamlı mimariden bahsedilir. Bir de az bilinen tarafları var eski İstanbul'un. Bunlardan biri o dönemin şartlarında tasarlanmış olan yaratıcı bir mimari eser, Yüzen Evler. Yüzen Evler kırklı yıllardan başlayarak yirmi beş metrelik bir tekne üzerine bir yatak ve oturma odası, mutfak, tuvalet ve önünde küçük terastan ibaret olarak yapılmaya başlandı. Yüzen evler İstanbul sahillerinde deniz mevsiminde kullanılmak üzere inşa edilmişti. Mimar Ahsen Yapanar'ın ticari olarak tasarlayıp imal ettiği yüzen evler Kadıköy ve civarında hızla yayılmaya başladı. Halktan yoğun rağbet gören evlerin sayısı hızla artmış ve Moda koyunu dolduran yüzen evler bir ara o kadar çoğalmış ki Kadıköy insanı yazlarını yüzen deniz evlerinde geçirir olmuş. bin dokuz yüz yetmişlere gelindiğinde Kadıköy açıklarında bir yüzen ev daha ortaya çıkmış. Üçgen yapısıyla dikkat çeken iki katlı bu yüzen evi Mimar Melih Koray imal etmişti. Yüzen evler İstanbul'un koylarında uzun süre varlıklarını sürdürmüşler. Kimisi yazlık olarak kullanmış, kimisi de sürekli yaşamak için inşa edilmişti. Ancak kirlilikten ötürü plajların kapatılması, kıyıya bağlama ve bakım sorunları, yat ve kotraların daha gözde hale gelmesi gibi sebeplerden ötürü cazibelerini kaybetmişler. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Videomuz hoşunuza gittiyse beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.